Niye uçmuyor inci?
Uçar bir gün.
Nasıl bekleniyorsun bir bilsen. Ömür demlendi ama kalbim kundakta hala. Emziriyorum şimdilik kendimi. Güneşle, hayatla, fırtınayla. Mezarım belki de beşiğimsin. Ya doğacağım anamdan yeniden, ya da batacağım en dibine kendimin. Benim ümidimi benden alma Allah'ım. Benim özlemiş kalbimi kırma Allah'ım. Ben yuvamdan ayrıyım. Başım gök yönünde, yararım yok, yorgunum, dostlarımdan ayrı düştüm. Fırtınanın belası yüzünden kanatlarım kırılmış. Benim ümidimi benden alma Allah'ım. Benim özlemiş kalbimi kırma Allah'ım. Benim yüreğimdeki ipek heves rengini yitirmiş. Kafes içindeyken ben derdimi kime söyleyeyim? Yazıklar olsun ki kader benim kollarımı bağlamış. Feryat ediyorum bu fırtınanın elinden. Aman bu fırtınadan, aman bu adaletsizlikten.